Gece sabaha karşı onuncu yargı paketi mecliste komisyondan geçti. Bu yasa teklifi Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelecek. Bizler de komisyonda olduğu gibi mecliste de halkımızın eşitlik talepleri ve beklentilerini ısrarla savunmaya devam edeceğiz. Çünkü iktidar halkla dalga geçiyor. Önce infaz düzenlemesini getireceğiz diye propaganda üstüne propaganda yaptılar. Sürekli geldi gelecek şeklinde haberler yaptırdılar. Sonra önümüze getirilen paketle gördük ki infazda eşitlik falan yok. Siyasi mahpuslara, hasta mahpuslara, kadın, çocuk, yaşlı olan hassas gruplara dönük eşitsizlikler giderilmek yerine daha da derinleştiriliyor. İnfaz sistemindeki mevcut eşitsizlikler daha da derinleştiriliyor. İnsan hakları ve evrensel hukuk ilkelerine, anayasaya aykırı, toplumun temel hak ve özgürlüklere dair beklentilerini karşılamaktan çok çok uzak bir kanun teklifi bizlere dayatılıyor. Oysa halkımız günlerdir nefeslerini tutmuş, gözü kulağı mecliste bayram öncesi gelecek gerçek bir bayram sevinci yaşatacak infaz düzenlemesini bekliyordu. Ama ballandıra ballandıra anlattıkları onuncu yargı paketi balon çıktı. Tam bir hayal kırıklığı çıktı. Yüz binlerce tutuklu ve hükümlü ile onların yakınlarını umutlandırıp sonra umutları gölgelemiş oldular. Buradan bir kez daha söyleyelim. Bu halka yaptığınız şey psikolojik işkencedir. Bu halka yaptığınız şey zulümdür. Çünkü halkımız af değil, lütuf değil, sadaka değil, eşitlik istiyor. Bayram öncesi genel kurula bu boş paketi değil, gerçek bir infaz düzenlemesini getirin. İnfaz düzenlemesini eşitlik ilkesine uygun şekilde bayram öncesi meclisten geçirin.